Joseph Fares. Bu adam dostum oyun dünyasında bir şeyler başarıyor. Oyun dünyasının kötü adam olarak gösterilen Electronic Arts çatısı altında şov yapıyor bu adam. Önce A Way Out diye bir oyun çıkardı. Şimdi de orada yaptığı işleri aldı, misliyle katladı ve It Takes Two olarak bize sundu. Adamım sen bu sporu yapıyorsun be. Düşünün, Electronic Arts bir oyun çıkarıyor. Bu oyun iki kişilik bir oyun ancak oyunu tek kişinin alması yetiyor. Bir kişi alınca arkadaşına bedavadan oyunu paslayabiliyor. Ve Electronic Arts buna okey diyor abi. Bu adam Electronic Arts'a bu sistemi okeyletmiş bir adam ya. A Way Out oyununu yaptı bu adam. Electronic Arts oyuna baktı, dedi ki ulan bir yılda 1 milyon satsa iyidir bu oyun. Ama çat ne oldu? 2 haftada 1 milyon satış adedine ulaştı. Sonra gitti Electronic Arts dedi ki babacım sen bu işi biliyorsun, al sana daha fazla para, git kafana göre bir şeyler yap. Ve bu adam da It Takes Two yaptı. İki kişi oynamanın zorunlu olduğu bir oyun ancak yine aynı mantık var. Bir kişinin alması yeterli. Bir kişi alınca istediği bir arkadaşına bedavadan paslayabiliyor oyunu. Tekrar ediyorum, bu oyun tıpkı A Way Out gibi tek başına oynanabilen bir oyun değil. İki kişi olması zorunlu. Çünkü oyun baştan sona öyle dizayn edilmiş. Hani bazı bazı diğer oyunlar gibi ister tek kişi ister 4 kişiye kadar oynayabilirsiniz nanesi yok. Sıfırdan 100'e kadar adam bu oyunu iki kişilik dizayn etmiş. He, o zaman bana bir partner lazım. Şimdi bu oyun hikayesinde bir karı koca var. Bunlar boşanmak üzere, bu oyunla beraber ilişkilerini tekrar gözden geçiriyorlar. Sıcacık bir aile filmi gibi, Pixar animasyonu gibi tatlış bir tatlış klişe hikaye işte ya. Ancak ilişkiler üzerine bir oyun olduğu için bana en uygun partnerin sevgili eşim Şebnem olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bizim ilişkimiz gayet iyi. Değil mi kız? Bu oyun ilişkileri düzeltmek üzerine kurulu bir oyunsa benim için en doğru partner kim olabilir? Kimle ilişkimi düzeltmeme ihtiyacım var? Düşünelim. Düşünüyorum, tabii ki de Furkan Kirazoğlu'yla. Yani kardeşimle. Seninle birlikte oynayacağız bu oyunu Furkan. Çünkü seni sevmiyorum, sen de beni sevmiyorsun. Okey misin Furkan?
Tamam.
İlk soru işaretimiz şu: kim erkek kim kadın olacak bu oyunda? Hangisini istersen Furkan diye soracağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Ben erkek olacağım çünkü ben maskülenim, adam gibi adamım, baştan aşağı Yunan heykeli gibi bir. Buna gerek yok yani. Neden vuruyorsun ki? Neyse artık başlayabiliriz. Her şey hazırsa go. Her şey hazır ama sesimde bir yankı var lan. Hazır, hazır, hazır. Sesim anlamadığım bir şeyden ötürü yankı yapıyor. Bu oyun oynarken ufak bir sorun fark ettim abi. PlayStation 5'te ilk kez online oyun oynadım bak, ilk kez. It Takes Two ile beraber oynadık. Nedenini anlayamadım fakat PlayStation 5'te online oynarken ses inanılmaz yankı yapıyor. Bir ton farklı yöntem, kulaklık falan denedik fakat bir türlü çözemedik mevzuyu. Mantıksız bir şekilde ikimizin sesi de yankılı geliyor oyunda. Oyunda demeyeyim, PlayStation'da yankılı geliyor. Aranızda böyle bir sorunla karşılaşan var mı bilmiyorum. İnternette bayağı bir makale baktık. Bu sorunu yaşayanların çözümlerine falan baktık ama hiçbiri bizim derdimizi çözmedi. O zaman Discord'a geçelim Furkan.
Tamam.
Hazır mısın? Başlıyorum oyuna. <laughs> Dur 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 dur.
<laughs> Önüne baksana.
<laughs> Lan sen de sen.
Sen de sen de.
Bu nasıl olabilir ya? 11 saat sonra. It Takes Two biter. Sanırım bugüne kadar oynadığım en iyi iki kişilik oyunda karşı karşıyayım. It Takes Two gerçekten de iki kişilik bir maceranın en iyi formuna sahip. Bakın A Way Out'ta deneyim olarak çok iyi bir deneyimdi. İki kişi oynamak eğlenceliydi. Fakat oyunun sunduğu oynanış mekanikleri beni pek memnun etmemişti. Çoğu şey çok ham gelmişti bana. Hikayeyi deneyimlemek güzeldi fakat ateş etmek vasattı, araç kullanmak vasattı. Genel hatlarıyla oynanış tarafındaki şeyler oyunu daha eğlenceli kılmıyor. Sadece hikayede ilerlemek için oyalanacak bir şeyler veriyor gibiydi. Tabii ki bunlar benim hislerim abi. Oyunu çok sevmiş olabilirsiniz, çok normal. Ancak Joseph Fares abimiz de benim gibi düşünmüş olacak ki It Takes Two'yu oynanış anlamında coşturmuş. Bu oyun sadece çok iyi bir iki kişilik oyun değil, aynı zamanda çok iyi bir platform aksiyon oyunu haline gelmiş.
A Way Out'ta oyunu bitirmemi sağlayan şey hikayenin gideceği yeri merak etmemken It Takes Two'da oynanışın keyfi bana oyunu bitirme motivasyonunu verdi. Ve şunu söyleyebilirim ki bu oyun oynanış anlamında kafayı yemiş. Bir oyun içerisinde ne kadar çok mekanik sığdırabilirsin sorusuna cevap olmuş bu oyun. Abi oyunda o kadar çok şey var ki yani çok fazla şey var. It Takes Two'yu bölüm bölüm ilerleyen çizgisel bir oyun olarak düşünün ve her bölümde bambaşka şeyler yaptığınızı hayal edin. Bir bölümde misal bende fırlatılabilir çivi vardı, Furkan'da çekiç başlığı vardı. Ben çivileri fırlatıyordum abi, Furkan da çekiç başlığıyla o çivileri tutunup atlıyordu. Ben çivileri tıpkı Kratos'un baltasını geri çağırdığı gibi çağırabiliyordum yani. Bir bölüm bunlarla oynadık. Sonraki bir bölümde Furkan duvarlarda yürüyebiliyordu, bense küçülüp büyüyordum. Bir bölümü de full bu şekilde oynadık. Bir başka bölümde oyun izometrik hack and slash'e döndü. Ben büyücü oldum, Furkan savaşçı oldu, düşmanları kestik falan. Bambaşka bir bölümde örümcekleri sürdük, platform yaptık. Bambaşkasında arıları falan vurduk böyle. Yani oyunu oynadığım 11 saat boyunca her an bambaşka bir oynanış mekaniğine yelken açtık. Ben son yıllarda bu kadar farklı oynanış mekaniğini barındıran başka bir oyun gördüm mü hatırlayamıyorum ya. Hani Mario Odyssey belki bu açıdan bir örnek olabilir ama It Takes Two çok daha farklı yapıyor bunu. Her an her saniye acaba şimdi ne gelecek diyorsunuz. Yaratıcılık anlamında ekip 5 oyunluk fikri tek bir oyuna döktükçe dökmüş. İnanılmaz bir zenginlik var oynanış kısmında. Ancak bu çok çok güzel bir şey olsa da benim şımarıkça bir şikayetim var. Bu şikayet için çok özür diliyorum ama oyun oynarken hissettiğim şey bu oldu. O yüzden bunu söylemem gerek. Abi It Takes Two bünyesinde o kadar farklı oynanış mekaniğini barındırıyor ki bana tam bir oyun hissi vermiyor. Durun hemen vurmayın, kızmayın, bir derdimi açıklayayım. Oyunun her bölümde bir özellik veriyor olması süper bir şey. Bunu kabul ediyorum. Bir özellik alıyorsunuz oyunda ve 2 saat boyunca o özellikle oyunu oynuyorsunuz. Sonrasında o bölüm bitiyor, o özellikleriniz oyundan gidiyor, yeni bir bölüme geçiyorsunuz ve yeni bir özellik alıyorsunuz. Hop oyun bir anda bambaşka bir şekle geçiyor. Bir de öyle 2 saat oynuyorsunuz. Bu böyle sürüp gidiyor abi oyunun sonuna kadar. Fakat özellikler arasında, bu aldığınız özellikler arasında hiçbir organik bağ yok. İşte böyle olunca da sanki 2 saatlik bir oyun oynayıp onu bitirip sonrasında yeni bir oyuna geçiyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani en azından ben öyle hissettim. Çünkü oyun size bir mekanik veriyor, 2 saat boyunca onu öğrenmenizi istiyor, sonra öğrendiğiniz şeyleri unutmanızı istiyor. Bu kısım bitti, artık yeni şeyler öğrenme ve deneme vakti diyor. Normalde oyunların bir çizgisi vardır abi. Atıyorum 10 saatlik bir oyun oynadığınızı düşünün. İlk saatler mekanikleri öğrenirsiniz. Sonra oyunu öğrendiğiniz mekaniklerin üzerine yeni mekanikler ekler. Sonra tekrar ekler, tekrar ekler, ancak hiçbir oyun oyunun ortasında bugüne kadar öğrendiklerinizi çöpe atın, şimdi bambaşka bir şekilde oynayacaksınız oyunu demez. It Takes Two ise bunu diyor. Ve bunda yanlış olan hiçbir şey yok abi. Bakın bu bir tasarım tercihi. Bunu eleştirmiyorum fakat oyunun bu yapısı bende tek bir oyun değil de arka arkaya 5 farklı oyun oynuyormuşum hissi verdi. Oyna, öğren, oyunu bitir. Sonra tekrar oyna, öğren, oyunu bitir. Sonra tekrar oyna, öğren, oyunu bitir. Peki bunun oyuna olan zararı ne? Böyle olmasının bir eksisi var mı? Benim için şöyle bir eksisi oldu. Oyuna devam etme isteğimi köreltti. Açık söyleyeyim, It Takes Two benim oynarken çok eğlendiğim fakat bir bölümünü bitirdikten sonra oyuna ara versem tekrar geri dönmekte acele etmeyeceğim bir oyun oldu. Çünkü bir bölümü bitirince zaten bir oyun bitirmiş gibi hissediyorum. 2 saatlik güzel bir oyun bitti benim için gibi oluyor. Diğer bölüme geçeceğim zaman sanki yeni bir oyuna başlayacakmış gibi hissediyorum. Her zaman da canım yeni bir oyuna başlamak istemeyebiliyor. Fakat bu benimle ilgili bir problem abi. Misal Furkan benimle direkt olarak aynı düşüncelere sahip değil. Yani bölüm bölüm ilerleme olayına katılıyor fakat oyuna devam etme isteği vardı onda, değil mi Furkan?
Seninle oyun moyun oynanmaz.
Bir şey sormayacağım sana ya. A Way Out ile It Takes Two'ya bakarsak aralarındaki bir fark da hikaye. A Way Out dram filmi ise abi, It Takes Two bir animasyon filmi. A Way Out'un hikayesi beni oyunu hızlıca bitirme konusunda ikna etmeyi başarmışken It Takes Two'nun hikayesi bende aynı etkiyi yaratmadı. Evet, güzel, sıcak bir hikaye, teknik olarak çok iyi aktarılmış, seslendirmeler şahane fakat sonunu merak etmedim işte. Ara ara çok güldüğüm de oldu. Özellikle oyuncak bir fili öldürmeye çalıştığımız sahnede bayağı eğlendim. Oyuncak bir fili öldürmek diyorum lan, o sırada fil yalvarıyor falan böyle. Son yılların en acayip oyun sahnelerinde başı çeker herhalde. Ama dediğim gibi sonunda ne olacak motivasyonuyla oynamadım oyunu. Oynayan insanların %99'unun da tahmin edebileceği bir şekilde ilerliyor hikaye. A Way Out kadar vurucu bir yönü yok. Ama söylediğim bu şımarıkça şikayetlere rağmen tekrar bir şey belirtmem lazım. It Takes Two olmuş bir oyun abi. Benim hissettiğim subjektif şeyleri bir kenara bırakıyorum. İki kişinin bir arada oynadığı en iyi deneyimlerden bir tanesi bu oyun. Son yılların üzerine en çok kafa yorulmuş, yorulan bu kafanın da karşılığını net bir şekilde görebildiğiniz bir oyun. Bir dolu farklı mekaniği, bir dolu farklı bulmacayı, bir dolu farklı platformu tek bir oyunda deneyimleyebiliyorsunuz. Oynarken benimle benzer hisler taşıyanlarınız olabilir ancak çevremde gördüğüm kadarıyla bu hisse sahip olan insan sayısı az. Kaldı ki bu hislerle oynasanız bile oyundan keyif alacaksınız. Çünkü ben aldım. Bu yıl oynadığım en iyi iş diyemem belki ama keyif aldım. İki kişinin tek bir oyuna para verecek olması da güzel bir artı. Bu açıdan ekonomik olarak da çok can yakmıyor. Aklınızda olsun işte. Değil mi Furkan?
Sen var ya sen, oyundan anlamayan cahil bir adamsın.
Yine ilişkimizi tamir edemedik ya.